Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün yine harika bir tarifle sizlerleyim. Özellikle balık, köfte, et gibi yemeklerin yanında aranılan salata çeşitlerinden biri olan mor lahana salatası yapacağız. Böldüğüm mor lahananın yarısını kullanacağım arkadaşlar. Beyaz kök kısmını kesip çıkartıyorum. Tekrar ikiye bölüyorum. İnce ince doğruyoruz. Az malzeme ile yapacağımız bir salata olacak. Doğradığımız mor lahanamızı büyükçe bir kaseye alıyoruz. Üzerine bir miktar tuz ve limon suyu ilave ederek iyice yoğuruyoruz. Tuz ve limonla yoğuruyoruz ki lahananın içerisindeki fazla rengini ve birazcık da suyunu dışarıya çıkarsın. İyice yumuşadı ve kendini bıraktı. Salatamızın üzerine rendelenmiş isteğe bağlı bir diş sarımsak, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, bir tutam doğranmış maydanoz ekleyerek karıştırıyoruz. Salatamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki tarifte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.